Sandık başlarından asla ayrılmayın. Türkiye artık değişime karar vermiş durumda. Emin olun kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bunun için 14 Mayıs'ta sandığa gidin ve her iki oyunuzu da gönül rahatlığıyla kullanın. Bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar 1990'dan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadı. Gerillanın taziyesine, cenazesine de gidiyor. Fakat bizim bir milletvekilimiz bir PKK'linin cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Cenazeye gitti, taziye seçmenimiz bizim o ya.
Gençler hendek kazıyormuş, halk barikat kuruyormuş. Başka bir yol gösterin, onu yapsınlar. Nereye şikayet etsinler?
Türkiye coğrafyası düşünüldüğünde 20 veya 25 bölgeye yönetimine ayrılabiliyor.
Özellikle haftalardır burada direnen bütün halkımıza da bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyoruz. En önde yürümeye devam edeceğiz. Hep birlikte direnmeye devam edeceğiz.
İnanın ki bu ateş her tarafı yakar. Zannediyor musunuz ki Bodrum Cizre'ye çok uzaktır? İstanbul'daki, Edirne'deki Cizre'ye sessiz kalırsa yarın bir gün huzurdan nasıl söz edecek?
Evet, Silvan halkı büyük bir baskı altında ama direnişin de saldırıdan daha görkemli, daha büyük olduğu unutulmamalıdır.
O sandıktan çıkacak her BDP oyu şunun anlamını içerir. Ben Başkan Apo'nun arkasındayım. Ben Başkan Apo'yu İmralı'dan çıkarana kadar da direneceğim demektir. En önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Hala Fırat'ın ötesine karşısına geçemezsiniz. Geçecekler. Göreceksin, geçecekler. Sen de suyun bu tarafından izleyeceksin. Mal mal izleyeceksin.